Gözlerine baktığımda.
Durdu dünyam.
Yanımda sen olmayınca.
Gözlerin gözlerimin önünde.
Perde oldu.
Nereye baksam.
Seni görüyorum.
Dilimde ve kalbimde.
Senin adını sayıklıyorum. Seni
Bağırıp çağıran bir kalple değil. Susan ve
Saklayan
Bir kalple seviyorum seni.
herkese
anlatan
Değil.
İçimde.
Kendime bile.
Anlatamayan bir aşkla.
Seviyorum seni.
Bugün seviyorum.
Yarın bırakmak için değil.
Baktığımda.
Yok olacak kadar seviyorum.
Uçsuz bucaksız çöllerde.
Bir kalabalık gibi.
Kocaman denizlerde. Ender bir balık gibi.
Huzurum.
Mutluluğum. Hayatım. Nefesimsin.
Hem güneşim.
Hem ayımsın.
Seninle uyuyorum.
Seninle uyanıyorum.
Yeni bir güne. Tekrar senin hayalinle. Başlıyorum.
Seni severek daha çok inanıyorum aşka. Ben seni ömrüm gibi sevdim. Doğum günün kutlu olsun aşkım.